Bu kadar yeter. Tanrı size akıl fikir versin. Bayağı lazım size. Hepinizde akıl kıtlığı var.
Baba, şerbet?
Güzel mi?
Evet baba, annem yaptı. Senin için elleriyle hazırladı.
Biraz soğuk şerbet iç. Sıcaktan çok bunalmış olmalısın. He? Ne, buna zehir falan mı kattınız? Bak, öksürmekten resmen morardı.
Dur, çok iyiyim. Gayet güzel olmuş, çok beğendim. Siz bu işlerden anlıyorsunuz.
Seni iyi gördüm. Yolculuğun nasıl geçti? Umarım iyidir.
İyi diyebilirim. Buraya gelmek hoşuma gidiyor.
Aa, Soğan oğlum baksana. Annenin ayağına dokunsan ölmezsin. Buraya gel de sana bir hayır duası edeyim. E, gel de hurda işine bereket gelsin. Çok kâr edersin umarım. Gel de dua edeyim. Bu arada beni güya Banaras'a götürecektin. Hani bana söz vermiştin ya. Ölmeden görmek istiyorum. Ama yok. Anneni niye götüresin? Anneni ayıracak vaktin yoktur. Çok meşgulsün ne de olsa.
Anne!
Canım, öfkelenmek sağlığın için iyi değil. Boş versene biraz. Hediyelerini verelim de mutlu olsunlar. Hediye mi?
Hediye mi?
Evet. Hmm. Bu hediye Munni için olması lazım. Ve bu da, bu da sana. Ve işte bu elimdeki de Şila, Şi, Şila. Neden orada duruyorsun? Gelsene, hadi. Al, al işte. Bu sana, hadi al. Ve bu da, bu da güzel Sarita'ya. Al, ver ona.
Bu tam da Divya'nın takacağı türden bir küpe. Ona yakışmaz ki.
Öyle şey olur mu? Onda Divya'da duracağından da güzel durur. Git ver ona hadi.
Yenge küpelerin.
Sarita al. Bu saati kocana getirdim. Saatleri severdi değil mi? Al.
Raj! Bak sana saat almış. Bayağı pahalı bir şey. Gel de al.
İnsanlara pahalı hediyeler alıp onları bu şekilde susturmak, üstünlük taslamak hep huyun olmuştur Zahir. Ama ben hiçbir şeyi fiyatına, görünüşüne göre seçmem. Hediyeler alarak bana hiçbir şey kanıtlayamazsın.
Gördün mü? Nasıl bir çocuk doğurmuşsun baksana. Babasına karşılık veriyor. Hep sen yüz veriyorsun. Tam dayaklıksın var ya.
Canım. Ne, ne yapıyorsun? Sakin ol. Gel biraz. Odana çıkıp dinlen. Biraz sakinleşmen lazım. Dışarıdaki sıcak seni çok kötü etkiledi. Hadi odana gidelim. Ben de geliyorum ha?
Şey, bir baksana. Elimde sandal ağacı ezmesi var. Ve ayrıca küvete de gül suyu eklemeyi unutmazsın umarım.
Ayağını bastığın yere dikkat et. Bugün sabuna basıp kaymayasın sonra. Ay yüce tanrım, tencere ocakta kaldı. Yemek yaptığımı unuttum.
Yavaş, dikkat et. Bu yaşta bir şey olursa başına bela olur sonra, dikkat et.
Aptal şey, senin yüzünden işittiğim laflara bak. Ha? Buraya neden sabun koymak zorundaydın? Ahmak seni. Şunların haline bak. Gülün bakalım, gülün. Her şey olacağına varır. İkinizin de canı cehenneme. İki yakan bir araya gelmesin.
E, süt döküldü diye mi e, tüm bu yaygara şimdi?
Yaraya tuz basmayı da pek bir seversin sen.
Kamla, bana tavır yapma. Gerçekleri konuşmaya başlayınca işine gelmedi, değil mi? Sohan o cadıyı ilk eve getirdiği zaman sana onu alma demiştim. Aileni yıkacak demiştim. Başına bela olacak demiştim. Ama yok. Bir kere olsun beni dinlemek istemedin. İstedin mi? Bedava hizmetçi diye ne güzel mutlu oluyordun. Tembellik ediyordun. O şimdi hayatını yaşıyor. Kocanı da bir güzel elinden aldı. Ya sen mutfakta sürünüyorsun. Gördün mü? Şimdi sen onun hizmetçisisin. Sohan'ın yanlış bir şey yapmayacağından çok emindin. Beni çok seviyor derdin. Şimdi ne oldu? Aşkın uçup gitti seni ahmak. Kocasının aşkına gözü kapalı güvenmeyi seçen kadınlar bunu yaşamaya mahkumdur. Bu hiçbir zaman, hiçbir şekilde şaşmaz. Erkeklerin kalbi nasıl nankördür bilmez misin? Aç gözlüdürler. Büyükler boşuna konuşmaz. Kendinden güzel bir kadını evine hizmetçi almayı bırak, kimseye yakıştırmamalısın bile.
Aynısı şimdi sana oldu. Kendin birebir yaşıyorsun. Sen onunla ilgilendin. O da kocanla senden daha çok ilgilendi. Olan buydu işte. Şöyle iyi, böyle iyi derken eve geldiği andan itibaren hepinizi bir parmağında oynattı. Göz göre göre gül gibi kocanı kaptırdın. İnsan hiç mi şüphelenmez bir şeyler oluyor diye.
Yeter. Daha fazla dinleyemeyeceğim.
E şimdi nereye gidiyorsun? Bunları boşuna mı diyorum? Ne olursa olsun sen benim gelinimsin. Senin için endişeleniyorum. Canımı acıtıyor. Ah yüce Tanrım sen koru. Yüce Tanrım hiçbir kadına başka bir kadının yaşattığı acıları yaşat.
Divya'nın gelişiyle aynı şeyi mi yaşayacağım yani? Hayır. Onun hayatına başkasının girmesine izin vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.